Önce kağıdımızı kare şeklinde kesiyoruz. Daha sonra kare şeklinde kestiğimiz kağıdımızı iki tane dikdörtgen olacak şekilde ayırıyoruz. Sonra dikdörtgen kağıdımızı iki ucundan katlıyoruz. Sonra katladığımız uçları tekrar bir daha ortaya gelecek şekilde katlıyoruz. Güzelce etrafını kıvırıyoruz. Daha sonrasında iki tarafından da ortaya gelecek şekilde üçgen yapıp kağıdımıza iz yapıyoruz. Daha sonra kağıdımızı ters çeviriyoruz. Sonra tekrar kağıdımızı bu şekilde ortaya gelecek şekilde katlıyoruz. Daha sonra küçük küçük üçgenler yapıyoruz kağıdımıza. Bu şekilde. Daha sonrasında küçük üçgenlerimizi bir daha küçük üçgen yapıyoruz bu şekilde. Yaptığımız üçgenler de hazır. Sonrasında kağıdımızı iki ucundan tutarak katlıyoruz tam ortasından. Daha sonrasında katladığımız kağıdımızı ters çeviriyoruz ve ortaya gelecek şekilde üçgeni katlıyoruz. Daha sonrasında bu üçgenin içlerine kağıdın uçlarını katıyoruz. İçlerine katıyoruz. Şu şekilde. İçine katıp bırakıyoruz. Daha sonrasında kağıdımızı o çizdiğim yerden katlıyoruz. Sonra bir daha katlıyoruz. Kurbağamız hareket etmesi için. Sonra ucundan bastırarak artık kurbağamız zıplamaya hazır. Zıp, zıp, zıp. İyi seyirler.